Evet arkadaşlar, altıncı ünitemiz olan dolaşım sistemi ile buradayız. Bir kalp var. Kalbin üzerinden konu anlatımına başlayacağız. Ama kalp herkeste var arkadaşlar. Marifet ritmi değiştirebilen de, bunu sakın unutmuyoruz. Var bir hayalimiz deyip, dertleriniz değil netleriniz artsın deyip ve bakın video anlatımlı defterimiz biyoloji dert değil net olacak yazısıyla yola çıktığımız bu A Y T biyoloji kampımızın arkadaşlar dolaşım sistemi konusundayız. Parçadan bütüne gide gide artık sinir sistemini bitirdik, endokrini bitirdik, duyu organlarını bitirdik, destek hareketi bitirdik, sindirimi bitirdik. Şimdi ise dolaşım sisteminin konu anlatımını tamamlayacağız. Artık yavaş yavaş on birinci sınıfın sonuna gelmek, gelmek üzereyiz diyelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi dolaşım sistemini biz beş videoda anlatacağız ve ilk kısım arkadaşlar kalbin yapısı, kalple alakalı olan kısımlara bakacağız. Şimdi dolaşım sistemine biz bakacak olursak sevgili arkadaşlar, insanda dolaşım sistemini biz kan dolaşımı ve bir de lenf dolaşımı olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Kan dolaşımı sevgili arkadaşlar üçe ayrılıyor. Kalp, damarlar ve kan olmak üzere üç başlık altında inceleyeceğiz biz kan dolaşımını. Buradaki damarların tabii ki içini açacağız. Atar damara bakacağız, toplar damara bakacağız ve bir de kılcal damarlara tabii ki de bakış, bakacağız arkadaşlar, bakışacağız. Şimdi kalbimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kalbimiz bizim iki tane kulakçık, iki tane de karıncık, yani totalde dört tane odadan meydana geliyor. Bakacak olursak iki kulakçık, iki tane de karıncık olmak üzere toplam dört tane odadan meydana gelen bir yapısı bulunuyor. Bazı yerlerinde kirli kan, daha doğrusu oksijence fakir kan, bazı yerlerinde ise temiz kan, yani oksijence zengin kan bulunuyor. Bu odaların içerisinde bakacağız. Kulakçıklar üstte, yani aslında şöyle bir görsel bakacak olursak şunu kalbiniz düşünün, sizde görünüyor. Bakın dörde böldüm. Arkadaşlar şu yukarıda kırmızıyla taradığım yer üst kısımda bulunan kulakçıklar, altta maviyle taradığım yerler ise altta bulunan karıncıklar, yani kulaklar üstte, karın altta arkadaşlar. Kalbin sağ tarafında karbondioksit bakımından zengin kan bulunuyormuş. Karbondioksit bakımından zengin kanın aslında buradaki Türkçe meali kirli kandan bahsediyor. Sol tarafında ise arkadaşlar oksijence zengin kan bulunuyor. Yani sol tarafında ise temiz kan bulunuyor. Şöyle bir kalbi biz analiz edecek olursak bakın şu bizim kalbimiz sevgili arkadaşlar. Kalbin dört tane şöyle odası var. Şöyle odalarını da yaptık. Niye yapamadık? Şöyle odalarını da hemen yaptık.
Şimdi arkadaşlar bakın, mavi ile boyadığım yerde kirli kan var diyor, tamam mı? Bakın mavi ile boyadığım yer şurası ve burası kalbimizin sağ tarafı ve burada kirli kan mevcut olarak bulunuyormuş. Kirli kan ne demek hocam? Kirli kan demek karbondioksitçe zengin kan, oksijence fakir kan anlamına geliyor. Ve kalbimizin sol tarafına biz bakacak olursak, kalbimizin sol tarafında ise arkadaşlar oksijence zengin kan bulunuyor. Hemen şöyle göstereyim. Oksijence zengin kan. Şöyle burayı da kırmızıya boyadık. Burada ise oksijence zengin olan kan bulunuyor. Hocam şimdi nasıl oldu bu sağ sol olayı? Şimdi bakın şekle yüzünüz dönükken sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında şu taraf sağ oluyor. Şöyle az aşağı indireyim aynen. Şu taraf sağ oluyor, bu taraf sol oluyor. Aslında öyle değil. Şekle sırtınız dönükmüş gibi düşüneceksiniz. Yani arkadaşlar sizlerin aslında sağ olarak gördüğü yer kalbinizin sol tarafı olacak. Sol olarak nitelendirdiğiniz yer ise kalbinizin sağ tarafı olacak diyoruz. Tıpkı omurilikteki gibi o sağdan soldan girişler vardı ya omuriliğin arka kökünden. Aynı mantık, sırtınız dönükmüş gibi düşüneceksiniz. Biz kalbin yapısına baktığımızda tek yöne açılan kapakçıklar bulunuyor kalpte. Ve bu kapakçıklar bir tanesi triküspit kapakçığı, bir tanesi biküspit kapakçığı, bir tanesi ise yarım ay kapakçığı olmak üzere toplam üç çeşit kapakçık bulunuyor. Şimdi ben kapakçıklara bakacak olursam öncelikle şu kalbi tekrar çizeyim. Bakın şu kalp hemen sizde de görünüyor zaten. Şu kalbi çizdim bakın. Şöyle harika. Şimdi kalbi çizdiğimizde sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine odalarını ayırdım bakın. Şimdi kalbimizin sağ tarafı neresiydi? Şu taraftı değil mi? Yani şurası. Kalbimizin sağ tarafında hemen şöyle şu ortada, sol tarafında da hemen şöyle şurada bakın. Ortada dedik de bakın kalbimizin hemen sağ tarafında şurada yuvarlak içine aldım bakın. Triküspit kapakçığı bulunuyor. Şu triküspit kapakçığıdır arkadaşlar. Bakın triküspit üç tane kapakçık anlamına geliyor ve arkadaşlar şurası neydi? Sağ kulakçıktı. Burası kulaktı çünkü kulaklar yukarıda bulunuyor. Şurası neresi o zaman? Burası da sağ karıncık. Harika, harika. O zaman triküspit kapakçığı sağ kulakçık ve sağ karıncığın arasında yer alan bir yapı, bir kapak. Şimdi geldim diğer tarafa. Bak arkadaşım şimdi. Şurayı da çizdim. Burası ise biküspit ya da bir diğer adıyla mitral valf de diyebilirsiniz buraya arkadaşlar. Şöyle mitral valf de diyebilirsiniz. Biküspit kapakçık. Peki biküspit kapakçık nerede bulunuyor? Bakın şurası sol kulakçık. Şöyle yazalım. Şurası da sol karıncık. O zaman biküspit kapakçıklar nerede bulunuyormuş? Sol kulakçık ve sol karıncık arasında bulunuyormuş sevgili arkadaşlar. Bu kapakçıklara şöyle bir detaylı devamlı bakacak olursak bitmedi tabii ki de.
Onun dışında bir de yarım ay kapakçıklarından bahsetmiştik biz. Şimdi tekrardan şöyle bir kalp çizeyim. Bakın şimdi kalbinizin sağ tarafından, sağ karıncıktan yukarıya doğru çıkan bir damar bulunuyor. Hemen şöyle şu damarı da yapayım bakın. Tekrar ediyorum, kalbinizin sağ karıncığından yukarıya doğru çıkan bir damar bulunur. Şöyle şurayı şöyle devam ettireyim. Şurayı da böldük mü? Oba, çok daha güzel oldu. Bir de kalbinizin sol karıncığından yukarıya doğru bir damar çıkar. Hemen şöyle onu da yapalım. Bakın bu da sol karıncıktan çıkış yapan damar. Bu sağ karıncıktan ve sol karıncıktan çıkış yapan damarların adlarına geleceğim. Ama bakın bu sağ karıncıktan çıkış yapan şu damarın ucuyla sol karıncıktan çıkış yapan bu damarın ucunda arkadaşlar bir kapakçık bulunur. Şöyle bir tipi var. Bu gördüğünüz kapakçığın adı ne biliyor musunuz? Az önce söyledik ya üç çeşit kapak var diye. İşte yarım ay kapakçıkları da bunlar. Çok pardon. Şimdi bir, hey, tekrar edelim. Bakın triküspit kapakçık nerede? Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında. Biküspit kapakçık nerede? Sol kulakçıkla sol karıncık arasında. Yarım ay kapakçıkları nerede? Sağdan ve soldan çıkan damarların ucunda. Sağdan çıkan bu damarın adı sevgili arkadaşlar akciğer atar damarıdır. Sağdan çıkan bu damarın adı. Soldan çıkış yapan bu damarın adı ise aorttur sevgili arkadaşlar. Yani iki atar damarın ucunda ne bulunuyor? Yarım ay kapakçıkları bulunuyor. Bu kapakçıklar tek yöne açılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi detayına bakalım. Triküspit kapakçığı neredeydi? Sağ kulakçık ve sağ karıncık arasında bulunuyordu. Harika. Ve tek yöne açılıyor arkadaşlar bu triküspit kapakçığı. Nereye doğru açılıyor? Açılış yönü karıncıklara doğru açılıyor. Yani aşağıya doğru açılacak arkadaşlar. Biküspit kapakçığı da sol kulakçık ve sol karıncık arasında bulunuyor. Yine sevgili arkadaşlar tek yöne açılıyor. Peki nereye doğru açılıyor? Yine karıncıklara doğru açılıyor. Hatta şu an şöyle bir kağıt varsa ben size triküspit kapakçığı ile ilgili bir şey göstereceğim. Şöyle kağıdımıza hemen defterimizden yırtalım. Buraları hızlandırmayı unutmazsam hızlandıracağım. Ama size en serisinden bir triküspit kapakçığı yapacağım. Aynı mantıkla biküspit kapakçığını da düşünebilirsiniz. Evet, yeğenim Alya yine ağlıyor arkadaşlar. Size sesi geliyor mu bilmiyorum ama kusura bakmayın. Evet, harika. Şimdi bu kapak, tamam mı? Şimdi bu kapakçığa bakacak olursam triküspit kapakçığı için konuşuyorum. Şöyle şunu da yaptım. Şunu da yaptım. Şimdi üç tane arkadaşlar kapak bulunacak triküspit kapakçığında, tamam mı? Bak şimdi. Hemen şöyle kalemle yazayım. Şu birinci kapak, şu ikinci kapak, şu da üçüncü kapak. Bak şimdi kameraya şöyle yaklaştırıyorum. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın birinci kapak şurası, ikinci kapak şurası ise üçüncü kapak gördüğünüz gibi.
Şimdi bak şurayı gördün mü? Birinci kapak, şurası ikinci kapak, şurası ise üçüncü kapak ve bu kapakçıklar aşağıya doğru açılıyorlar. Yani şu şekilde bakın. Yani kulakçıktan basınç geldiğinde aşağıya doğru, nereye doğru açılıyorlar? Karıncaya doğru açılıyorlar. Aynı mantıkla biküspit kapakçığı da kulakçıklardan basınç geldiği zaman, daha doğrusu kulakçıklar kasıldığı zaman biküspit kapakçık açılıyor ve karıncaya doğru kan boşalıyor aynı mantıkla. Yarım ay kapakçıklarına bakacak olursam aort ve akciğer atar damarı ucunda bulunuyor. Bu aort ve akciğer atar damarı ucunda bulunan yarım ay kapakçıkları da yine tek yöne açılıyor. Bu kapaklar açıldığı zaman karıncıklarda bulunan kan damarlardan kalbi terk ediyor. Okey. Şimdi kalpte bulunan bu kapakçıklar tek yöne açılıyorlar diye söyledik. Triküspit ve biküspit kapakçıkları kulakçıklar kasıldığında kanı kar, e, karıncıklara boşaltıyor. Karıncıklar kasıldığında ise bu sefer triküspit ve biküspit kapanıyor. Neden? Çünkü tek yöne açılıyorlardı. Karıncıklar kasıldığı ise, kasıldığında ise yarım ay kapakçıkları açılıyor ve sağ karıncıkta bulunan kan akciğer atar damarıyla, sol karıncıkta bulunan ise aort atar damarıyla ya da aortla kalbi terk ediyor sevgili arkadaşlar. Ve yine karıncıklar tekrar gevşediğinde ise ne oluyor arkadaşlar? Yine aynı mantık devam ediyor. Şimdi bizim burada karıncıklarımızın ve e, kulakçıklarımızın kasılması kısmına bakacağız. Bir de kalbimizin yapısına bakalım. Bu kalbimizin yapısı nasıl? Kalbimizin yapısında sevgili arkadaşlar üç tane tabaka bulunuyor. Ben bu üç tabakaya bakacak olursam bunlardan en dış kısımda bulunan tabaka perikard tabakası olarak çıkıyor ve kalbin en dış kısmında bulunuyor bir ve iki katlı bir yapıdan meydana geliyor perikard tabakası. Bak şimdi şu birinci katmanı olsun. Şu da ikinci katmanı olsun. Ve bu perikard tabakasının içerisinde bir sıvı bulunuyor. Şöyle içerisini sarıya boyadım. Bu da onun sıvısı olsun. Bu içeride bulunan sıvıya biz perikard sıvısı ya da perikardiyal sıvı adını veriyoruz. Peki ne işe yarıyor? Yani burada varsa bunun bir işe yarıyor olması lazım. İşi şu: kalbin kasılıp gevşemesini kolaylaştırıyor. Aynısının bir tık benzeri akciğerde var mesela. Akciğerde de o en dış katmanda bir sıvı var. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Plevra sıvısı. Bu da akciğerin kasılıp gevşemesini kolaylaştırıyor. Aynı mantıkla perikard sıvısı da kalbin kasılıp gevşemesini kolaylaştırıyor. Bu sıvı kalbin çalışmasını kolaylaştırır. Harika. Geldim miyokard tabakasına. Ortada bulunan tabaka miyokard tabakası. Miyokard tabakasında da arkadaşlar kalp kasının bulunduğu yerdir. Hani bizim üç tip kasımız vardı ya, düz kas, iskelet kası, kalp kası. Aha o kalp kası miyokard tabakasında bulunuyor. Ve Sol karıncıkta kalın olan bir tabakadır. Şimdi aslında burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Şimdi şöyle şuraya çizeyim onu da. Şimdi şurası kalbimiz. Tamam mı? Çizdim bak. Miyokard tabakasını şu an siyahla çiziyorum arkadaşlar. Bak miyokard tabakası geliyor arkadaşım. Geliyor geliyor. Sol karıncıkta bir kalınlaşıyor abi. Sonra aşağı iniyor. Tekrardan inceleyip böylece yukarı doğru gidiyor. Bir, niye sol karıncıkta ince, kalınlaşıyor? Çünkü sol karıncıktan yapılan basınçla oradaki kan vücudun çok yüksek bir bölümüne dağılım gerçekleşiyor ki yüksek basınçla çıkması lazım. Sağ karıncıktan çıkan kanın gideceği menzil yakın. Yukarı akciğere gidecek. Eğer sol karıncıktaki gibi burada da kalın olsaydı oradaki basınçla akciğeri patlatırdı. O yüzden sağ karıncıkta miyokard tabakası incedir. Neden? Çünkü yakın yere gidecek kan kanka akciğere gidecek. Sol karıncıkta kalındır. Çünkü sol karıncıktaki basınçla aortla bütün vücuda kanın dağıtımı gerçekleşecektir. Yani gidiş menzili uzun arkadaşlar. Bu yüzden sol karıncıkta miyokard tabakası daha kalın bir yapıya sahiptir. Kalbi besleyen koroner damar burada bulunur. Şimdi kalbin içine besin gelmiyor mu? E geliyor kalbin içine besin ama kalbin içine besin her ne kadar gelirse gelsin içindeki besini kullanmıyor. Çünkü kalbi besleyen bir damar var. Bu damarın adı da koroner damar diyoruz ve bu damarın tıkanmasıyla kalp krizidir, şudur budur bu tarz şeylere neden olabiliyor. Ve koroner damar kalbin hem besin hem de oksijen ihtiyacını ne yapıyor? Takır takır gideriyor. Geldim kalbin en iç tabakasına. Neresi? Endokard tabakası. Tek katlı epitelden meydana geliyor endokard tabakası ve endokard tabakası arkadaşlar diğerlerine nazaran daha kaygan bir yapıya sahip. Niye biliyor musunuz? İçine gelen kanı tutmasın diye. Kalp kasıldığında hoppa kanın hepsi gitsin diye arkadaşlar. Bu yüzden de pürüzlü bir yapıya değil, kaygan bir yapıya sahiptir kan akışını kolaylaştırmak için. Endokard tabakasında herhangi bir kan damarı vesaire bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Geldim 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 şimdi kalbin tipine bakacağız sırayla. Şimdi kalbin tipine ben bakacak olursam bakın kalbimizde dört tane oda var demiştik. Bunlardan bir tanesi bakın sol, sağ kulakçık bir numarayı yazdım. Hemen bakın şu alt taraf neresi? Burası sağ karıncık. Hemen bakın şurası neresi? Burası sol kulakçık. Hemen bakın şurası neresi? Burası da sol karıncık olarak karşımıza çıkıyor. Dört tane odamız var. Sağ tarafta kirli kan ki maviyle boyamışım zaten. Sol tarafta ise arkadaşlar temiz kan var. Bu da kirliyle e, arkadaşlar kırmızıyla boyanmış. Kırmızı temiz yani oksijence kanın olduğu bol miktarda olduğu yeri temsil eder. E, mavi ise arkadaşlar karbondioksit miktarının fazla olduğu yeri temsil etmektedir. Şimdi Devam edecek olursak bakın triküspit kapakçıkları vardı. Triküspit kapakçıkları ne yapıyordu? Tek yöne açılıyordu. Kulakçık kasıldığında kan aşağıya boşaltıyordu. Hemen bakın sol tarafta biküspit kapakçığı var. Yine kulakçık kasıldığında kulakçıktaki kanın aşağı doğru boşalmasını sağlıyordu ve bunlar tek yöne açılıyorlardı. Hemen bakın şurada uç kısımları görüyor. Yarım ay kapakçığı var ki yarım ay kapakçıklarının bir tanesi akciğer atar damarının ucunda. Ve bir diğer yarım ay kapakçığı ise nerede arkadaşlar? Aortun ucunda. Bu da karıncıklar kasıldığında yarım ay kapakçıkları açılıyor ve sağ taraftaki akciğer atar damarıyla kanı kalpten götürüyor. Sol taraftaki ise aortla e, arkadaşlar kanı kalpten götürüyor. Onun dışında alt ana toplar damar var. Kalbe bağlı olan. Bu alt ana toplar damar kalbin altında kalan, yani kalbin alt kısmında kalan ana bir damardır. Ve bu damar arkadaşlar diğer toplarlar bağlanır, kirli kanı toplar, kalbe getirir. Devam, hemen şurası bakın üst ana toplar damar. Bu da kalbin üst tarafındaki kirli kanı kalbe getiriyor bunlar. Toplar damarlarda bu arada kirli kan var. Bunu unutmuyoruz. İstisnayı sonra bahsedeceğim. Aort arkadaşlar en yüksek basınca sahip olan atar damardır. Bakın akciğer atar damarı var. Şimdi akciğer atar damarının yanına şöyle bir e, yıldız işareti koydum. Niye böyle bir yıldız işareti koydum ben? Çünkü normalde atar damarlarda sevgili arkadaşlar temiz kan var. Ama akciğer atar damarı istisnai olarak kirli kan taşıyor. Normalde e, toplar damarlarda kirli kan var. Ama bakın altını çiziyorum. Akciğer toplar damarı. Hemen onun yanına da yıldız koydum. Akciğer toplar damarı da istisnai olarak temiz kan bulunduran toplar damar olarak karşımıza çıkacak sevgili arkadaşlar. Peki kalbin çalışma mekanizması nasıl hocam? Kalbin çalışma mekanizması şu. Şimdi ben biraz önce ne dedim? Kulakçıklar kasılınca, işte karıncıklar kasılınca biz bu kasılmaya ve gevşemeye sevgili arkadaşlar sistol adını veriyoruz. Tekrar ediyorum. Kasılmaya ve gevşemeye sistol adını veriyoruz. Kulakçık sistol diyorum. Yani kulakçıklar kasıldı demek. Diastol ise gevşemeye verilen isim. Yani karıncık diastol dediğimde aha ne demek bu? Karıncıklar arkadaşlar gevşemiş adını alıyor. Kulakçıklar ve karıncıkların birbirine zıt çalışıyorlar sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Kulakçıklar ve karıncıklar birbirlerine zıt bir şekilde çalışma işlemini gerçekleştiriyorlar. Yani şunu söylüyor, diyor ki karıncık sistolken kulakçık diastoldür. Kulakçık diastolken karıncık sistoldür ya da kulakçık sistolken karıncık diastoldür diye bize bu şekilde bahsediyor. Kalp atışı yaklaşık sıfır virgül seksen beş saniye sürüyor ve kulakçıkların sistolü yani sıfır virgül on beş saniye, Karıncıkların sistolü sıfır otuz saniye ve karnın dinlenmesi, kal, karnın ne lan? Kalbin dinlenmesi ise sıfır kırk saniye sürüyor. Yani en uzun kalbin dinlenmesi süresi. Bir kere kulakçıklar ve karıncıklar kesinlikle aynı anda kasılamazlar. Kasılma kalp krizine neden olur. Tekrar ediyorum, kulakçıklar ve karıncıklar kesinlikle aynı anda kasılamazlar. Bu bir. Devam. Kalp dinlenme durumundayken kulakçıklar ve karıncıklar aynı anda gevşer. Az önce dedim ya kasılamazlar ama bakın aynı anda gevşeyebilme özelliğine sahipmiş bunlar. Fakat kulakçıklar ve karıncıklar aynı anda kesinlikle ve kesinlikle kasılma işlemini gerçekleştiremiyorlar. Peki kalbin ritmik çalışması. Kanka bir şey söyleyeyim mi bak, net söylüyorum, şu kalbin çalışması var ya, kalbin ritmik çalışması. Bu kalbin ritmik çalışması ile alakalı eğer bir soru bankasında bir tane soru yoksa ben başka hiçbir şey bilmiyorum. Net soru çıkıyor ya. Bütün soru bankalarında banko bunun sıralaması çıkıyor. Bakın banko diyorum, yani yüzde bin beş yüz çıkıyor. Yüzde bin beş yüz yani çok yüksek bir rakam. Bak şimdi kalbin ritmik çalışması sırasında sinoatrial düğüm var. S A ile göstereceğiz. Sonra atrioventriküler düğüm var. A V ile göstereceğiz. Ve bu düğümler tarafından kalbin ritmik çalışması, yani kardeşim kasılması, gevşemesi ve dinlenmesi gerçekleşiyor. Ve ritmik çalışma olayının sırasına bakacağım ben. Hangi sırayla gerçekleşiyor? Bir, hemen şöyle şunu alayım. Bir kere bizim kalbimiz bir kereye, bakın bir kereye mahsus olmak üzere sevgili arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Otonom sinir tarafından sinoatrial düğümler sadece bir kereye mahsus olmak üzere ne yapılıyor? Uyarılması gerçekleşiyor. Daha sonra sinoatrial düğüm ne yapıyor? Kulakçıklara iletiyor. Bak arkadaşım şimdi. Şurada siyahla gösteriyorum. Bak siyahla gösterdim. Burası sinoatrial düğümün olduğu yer. Sinoatrial düğüm sadece bir kereye mahsus olmak üzere otonom sinir, sinir sistemi tarafından uyarılıyor ve sonra ritmik çalışmasına kendisi devam ediyor. Sinoatrial düğüm uyarıldıktan sonra kulakçıklar kasılıyor. Hemen ne yapıyoruz? Bakın ne diyor? Kulakçıklar kasıldı. Kulakçıkların kasılmasından sonra hemen atrioventriküler düğüm var. Bakın onu da ikinci siyahla işaretledim. Yani sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bir yerde bulunuyor atrioventriküler düğüm. Yani S A uyarıldıktan sonra kulakçıklar kasılıyor. Kulakçıklar kasıldıktan sonra ise A V uyarılıyor. Oh my god. A V'yi uyardık. A V uyarılı, uyarılıyor. Hemen şöyle altını çizeyim.
A V hemen his demetlerini uyarıyor. Bakın his demetleri neresi biliyor musunuz? Bakın hemen şöyle aşağıya doğru inen şunlar his demetleri. Bakın iki parçaya ayırdım ya, onlar his demetleri. A V'de his demetlerini uyarıyor. Sonra his demetleri ise Purkinje liflerini uyarıyor. Purkinje lifleri ise karıncıkları saran telciklerdir arkadaşlar. Ben bir tane çizdim ama bundan bir ton olabilir. Purkinje lifleri de artık uyarıyı aldıktan sonra karıncıklar kasılıyor ve böylelikle ne oldu kardeşim? Kalbin ritmik çalışması tamamlanmış oldu. Şimdi şöyle ben bir tekrar etmek istiyorum. Bir, sinoatrial düğüm uyarıldı. Sinoatrial düğüm uyarıldıktan sonra kulakçık kasıldı. Kulakçık kasıldıktan sonra A V uyarıldı. A V gitti his demetlerini uyardı. His demetleri gitti Purkinje liflerini uyardı. Purkinje lifleri uyarıldıktan sonra da ne oldu arkadaşlar? Karıncıklar kasıldı ve kalbin ritmik çalışması böylece tamamlanmış oldu diyeceğiz. Peki kalbin çalışmasını etkileyen başka etmenler var mı? Tabii ki de var. Hızlı çalışmasını ve yavaş çalışmasını etkileyen etmenler var kalbin. Bakın sempatik sinirler kalbin çalışmasını hızlandırır. Adrenalin hormonu kalbin çalışmasını hızlandırır. Nikotin, kafein, tiroksin hormonu, kanda karbondioksitin artışı. Kanda karbondioksit artarsa kanınızın pH'i düşer. Kanınızın pH'i düşerse kalbiniz hızlı atar. Vücut sıcaklığının artışı ve kan kaybı, bunlar kalbin çalışmasını hızlandıran faktörler. Geldim parasempatik sinirler, asetilkolin ve vagus sinirleri. Bunlar ise kalbinizin çalışmasını yavaşlatan etmenler. Şimdi kalple ilgili size bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer diyor ki bakın, eğer e, vücudun kalbinizdeki kan bir kasılma varsa kasılma olan yerden kan uzaklaştırır. Yani kulakçık kasılıyorsa kan kulakçıktan gidiyordur. Kulakçık gevşiyorsa kan kulakçığa geliyordur. Ya da karıncık kasılıyorsa kan karıncıktan gidiyordur. Ya da karıncık gevşiyorsa kan karıncığa geliyordur. Bunu da unutmamanızı tavsiye ediyorum. Böylece sevgili arkadaşlar kalbin yapısıyla alakalı olan kısmı tamamladık. Bir sonraki kısımda damarlara bakacağız ve damarların bağlantılı olan o büyük dolaşım ve küçük dolaşıma şöyle bir bakacağız. Ve bu şekilde ikinci dersimize geçeceğiz sonrasında. Yine arkadaşlar defterimiz, video konu anlatımı defterimiz hemen burada. Biyoloji dert değil, net olsun, sakın unutmayın. Hemen şunu da gösteriyorum. Bakın bu da A Y T Biyoloji soru bankam arkadaşlar. Hepsi net. Bakın örnek veriyorum. Şimdi dolaşım sistemini şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar kitaptan. Açtım, açamadım, açtım. Dolaşım sistemini açtığınızda ilk etapta kalp yapısı ve damarlarla karşılaşacaksınız. Zaten arkadaşım bak, Şöyle çevireyim. Bak kalple alakalı olan soruları zaten rahatlıkla ayırt edebiliyorsunuz. Mesela hazır açmışken bir tanesini çözeyim ben size. Diyor ki bakın kalbin çalışması sırasında kalbin kapakçıkları yukarıdaki durumdayken, yani buradaki kapakçıklardan kasıt ne biliyor musun? Şunu göstermiş. Triküspit ve biküspit kapalı. O zaman triküspit ve biküspit kapalıysa ben şunu akıl etmem lazım. Arkadaşım eğer bunlar kapalıysa karıncık kasılmıştır, yarım ay kapakçıkları açılmıştır. Hangi yorumlar yapılabilir diyor. Karıncık kasılmıştır. Evet, karıncık kasılırsa triküspit ve biküspitin kapalı olması lazım. Bu bir. Kan kulakçıklardan karıncıklara geçmektedir. La zaten kulakçıklar kapalı. Kulakçıktan kan nasıl gelsin? Triküspit, biküspit kapalı. Böyle bir yorum yapamazsınız. üç. İkinci öncül yanlış. Bir doğruydu. Kulakçıklara kan dolmaktadır. Evet. Neden? Karıncık kasılıyorsa arkadaşım, yarım ay kapakçıkları açıksa karıncık kasılmıştır. Az önce ben ne dedim? Kasılan yerden kan gider. E karıncık kasıldıysa kulakçık gevşek durumdadır. O zaman kulakçığa kan geliyor. Bu yorumu da yapabiliriz. Sadece oksijen bakımından zengin kan atar damardan geçmektedir. Yo, karıncık kasılırsa akciğer atar damarından da kirli kan, sağ taraftaki kirli, kirli kan geçişi gerçekleştirecektir. Yani cevap bir ve üç olacak sevgili arkadaşlar. Böylece dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biyosentezde kalın arkadaşlar.